Aa, kuyruk sokumu için ha Feyyaz.
Sağlıkçı arkadaş tavsiye etti.
E peki hep böyle pembe kadife mi bunlar?
Yo, başkası da var da ben moral olur diye.
Ay oldu bak. Bak bir. <laughs> Sağ ol Feyyaz.
Ya Füsun, bu kutudan da bir şey çıkmadı.
Ya bırak. Van'daymış.
Aradığın şey.
Hı. Teyzemin günahını aldık.
Ya boş ver. Onun da bir yılan tarafı var ha.
Ha, yılan değil mi?
Böyle bir tuhaf bakıyor bazen. Bir ketu.
Ya ketum ha. Arçığım aklıma gelmedi. Ketum ketum.
Beyaz! Beyaz! Beyaz!
Buyur teyze.
Seninle bir işimiz vardır. Gel buraya.
Teyzem ne oldu? Teyzem ne oldu? Bir gel. Teyzem ne oldu?
Duydu mu?
Ya.
Beyaz!
Teyzem. Oradan.
Gidiyor.
Gidiyor mu? Kalk. Teyzem.
Evet.
Sen beni ittir. Heh. Ay.
Ay.
Uy. Nereye gitti şimdi? Geleyim dedim. Uf. Odasına bile yalnız gitmeyen kadın ya. Feyyaz, arabada dürbün var mı?
Yok, dedektör var.
Dedektör olmaz.
Ya Füsun, ben öyle yılan mılan dedim ya.
Hı.
Duymamıştır değil mi?
Yani bir şey demedi gelene kadar ama demeseydin. Bir de ketum muydu, keten miydi öyle bir şey dedin. Dedin. Ben de onayladım seni, o olmadı.